Dünyanın en güzel yerinde. Hanımım orada, iki tane kızım orada. Ama ben doğduğum evdeyim. Gidemiyorum, burayı bırakamıyorum. Bırakamam. Bu bir hastalık yani.
Eminönü ilçesine bağlı Cankurtaran İstanbul'un en eski semtlerinden biri. Peki adı neden Cankurtaran? Bir rivayete göre Boğaz'da deniz akıntılarının kuvvetli olduğu yerde kazaya uğrayan tekneleri ve denizcileri kurtarmak için eski dilde tahlisiye yani cankurtaran anlamına gelen istasyonlardan biri bu bölgede yer alıyormuş. Başka bir rivayete göre de Seyit Hasan Ağa isminde biri Bizanslarla girdiği çatışma sırasında şehit olmuş. Seyit Hasan Ağa yiğit ve korkusuz bir insan olduğu için adına bir de Cankurtaran lakabı eklenmiş. Uzun yıllar bu mahalle Cankurtaran Seyit Hasan ismiyle anılmış. Bugünse sadece Cankurtaran deniyor. Adını nereden almış olursa olsun Cankurtaran adı bugün ünlü bir sinema sanatçısıyla birlikte anılır. Erol Taş.
Abine sevgi ve saygı göstermen için az mı uğraştım seninle? Sana verdiğim dersleri hatırlıyorsun değil mi? He?
Hatırlamaz olur muyum? Çok şey öğrendim senden.
Murat,
Ne var?
senden bir ricam var.
Söyle neymiş?
On beş gün kadar evvel işimde bir haksızlığa uğradım. Senden para istemiyorum. İş bulana kadar hiç olmazsa bir hafta beni evinde misafir et. Eşyam dışarıda kaldı.
Cankurtaran Meydanı Türk sinemasının emektar oyuncusu Erol Taş'ın kahvesine de ev sahipliği yapıyor. Bugün burası Erol Taş Kültür Merkezi olarak hizmet veriyor. Ünlü aktörün ismi elli yıl boyunca işlettiği bu kahvehanede yaşıyor.
Şimdi burası elli seneden beri Erol Taş'ın burada kahvecilik yaptığı, işte burada film çektiğini, yani sanat camiasının uğrak bir mekanıydı kahve olarak. Bundan tabii yedi sekiz sene önce rahmetli biraz ciddi bir rahatsızlıklar geçirmeye başladı. Rahmetli vefat ettikten sonra işletme direkt vakfa geçti, biz aldık. beş altı senelerde biz tekrardan işletiyoruz ama tabii bizimkisi kahve anlamında değil, biraz daha kültür ve sosyal açıdan biraz daha geliştirdik. İşte onun gene anısına böyle bir kültür merkezi gibi. Ee, tabii burada e, elli sene bir hizmet vermiş. elli sene içerisinde aşağı yukarı birçok e, sinema filmi, birçok sanatçının çoğu rahmetlik olmuş. Resimlerde falan görürseniz siz de aşağı yukarı yüzde kırkı diyebilirim ki rahmetlik olmuş. Ee, diğer sanatçılar işte gelip burada işte bir beş dakika oturup bir çay içmeleri. Farkındaysanız da meydanda kalmadı artık İstanbul'da eskisi gibi. Yani bir cankurtaran meydanı işte Erol Taş'tan özdeşleşmiş. Yani burada da herhangi böyle bir yapılaşma da olmadığı için e, biz de o eski şeyini kuruyoruz. Eski o e, nostaljik havasını kurmaya çalışıyoruz.
Seni kale topu yıkamaz Hasan Derviş. Hele bir yol otunu yesen.
Çok iyi bir insan ama tabii karakter onu benimsemiş, o karakterini. E, ondan dolayı da artık o öyle aranan bir karakter. Aslında o dışında iyi bir insandı. Babacan. Önce ekmeğiyle buradan çıkarttığı için e, sinema e, onun için e, ekstra ve işte sinema zaten kendi hayatı. Ama e, netice itibariyle burada da ekmeğini kazanmış. Buradaki halkla, buradaki işte esnafla, buradaki çevreyle de özleşmiş artık. Belirli bir adres. elli sene az değil. Onun için herkes biliyor. Yani yediden yetmişe herkesi bilir. Dışarıdan da herkes bilir. Yani işte Erol Taş'ın kahvesini veya Erol Taş'ın orasını. Onun için e, sevdiği bir mekan. Ondan özleşmiş yani artık. Şimdi mesela çoğu insan geliyor işte e, resmin yanında resmi çekiyor. Mesela İzmir'den geliyor, işte Antalya'dan geliyor. O karakteri, o filmi seyrediyor.
Oradan geliyor işte mutlaka bu mekanı bir göreyim diye veya bir resim çekeyim diye.
Eski filmlerin, eski insanların yaşadığı Cankurtaran'da bugün aslında pek bir şey değişmemiş. Eski İstanbul kokulu Cankurtaran, içinde yaşattığı samimiyetle geçmişten, gelecekten, tüm zamanlardan sıcacık gülümsüyor.